Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalıma yükleyeceğim ikinci videoyu çekiyoruz. İkinci videonun konusunu da yine çok düşündüm. Ama daha geçen aylarda atlatmış olduğum LGS sınavı hakkında tecrübelerimi ve deneyimlerimi paylaşmak bana mantıklı geldi. O yüzden bu videonun konusu LGS, yani 8. sınıflara tavsiyeler. Sene içerisinde, yani bir yıl içerisinde yaptığım hatalardan ve doğrulardan yola çıkarak sizlere bugün 10 tane madde hazırladım. Bunların üzerine şimdi konuşacağız. Birinci madde. Soru sayısı. Soru sayısı hakkında iki tane şey söylemek istiyorum. Birincisi, daha ilk haftalardan 300-350 soru çözüp kendinizi çok bunaltmayın ve kasmayın. Çünkü eğer ki ilk zamanlardan daha 300-350 soruya abanırsanız son virajlarda artık yavaşlarsınız ve haliniz kalmaz. Çünkü sandığınızdan daha yorucu olarak geçiyor bu süreç. İkincisi ise siz mesela o gün 50 soru çözdünüz. Arkadaşınız ise 300 soru çözdü. Arkadaşınızın çözdüğü o 300 soru atıyorum matematik TEOG tarzında sorular. Ama sizin çözdüğünüz ise 50 tane matematik yeni nesil tarzda. Hangisi daha önemli sizce? Tabii ki de yeni nesil sorular daha önemli. O yüzden yeni nesil soruları çözmek zaman aldığı için, vakitte kaybettirdiği için soru sayınızı arkadaşlarınızla kıyaslamayın. Bu hataya da çok düşmüştüm ben. Rekabet olmasın aranızda. Çünkü onun ne çözdüğü belli değil. O yüzden siz kendi yolunuzda ilerleyin. İkinci maddemiz. Paragraf sözel mantık. Eğer ki bu senenin sorularını incelediyseniz paragrafın ve sözel mantığın, hele ki sözel mantığın çok önemli olduğunu anlamışsınızdır. Bizde galiba 3 tane sözel mantık vardı. Yani biz bir tane bekliyorduk. 3 tane çıkınca biraz şoka uğradık. Sözel mantık her türlü önemli. Paragraf da zaten. Ben sene içerisinde ve yazın ikisini de kapsayıp bakınca 3 veya 4 tane paragraf kitabı bitirmiş olmam lazım. Tabii içinde sözel mantık da vardı. O yüzden bence size paragraf ve sözel mantığın bir arada bulunduğu kitaplardan alıp sene içerisinde çözmeye çalışın. Ve çözemiyorum diye de üzülmeyin. Onları daha sonrasında öğretmenlerinize sorarsınız ve sözel mantığınız gelişir. Ben 7. sınıftan itibaren sözel mantığımı geliştirmeye çalışıyordum. Sözel mantık da biraz matematik gibi ilgiye <laughs> ihtiyacı var. Geliştirilmeye ihtiyacı var. O yüzden onun üzerine de biraz eğilmeniz gerekiyor bence. Üçüncü madde. Matematik. Ders ders hakkında konuştuğum başka bir video çekmek isterim elbette ama 10 tane maddenin içine bunu eklemek istedim. Çünkü LGS'de bakıldığında en zorlanılan ders matematik olarak gözüküyor ki öyle yani yetiştiremeyenler olsun, çok yanlış çıkartanlar olsun, boşları olanlar olsun. Her türlü matematik her zaman <laughs> üniversite sınavında bile çok zorluyor.
O yüzden matematik hakkında birkaç tane öneri yapmak istiyorum size. İlk söyleyeceğim şey matematik hakkında matematiğin emek istediği. Direkt geçip ben 50 tane 100 tane yeni nesil matematik sorusu çözeyim diye bir şey yok. Çünkü o soruları daha önce görmemişsiniz, o tarzda daha önce matematik sorusu çözmemişsiniz. Onlar size zor gelebilir ki çok normal. Ama emek ister, emeğini verin ama çözemedim diye de gidip kenarda oturmayın. Onun üzerine yoğunlaşın. Eğer ki yoğunlaşmazsanız zaten matematiği yapamazsınız. Dediğim gibi direkt yeni nesil kaynaklardan başlamayın. İlk başta daha kolay, Koray Varol, Sadık Uygun gibi kaynaklardan başlayıp daha sonrasında ortak kaynakları kullanıp daha sonrasında yeni nesil kaynakları kullanın. Bu şekilde ilerlediğiniz zaman sizin için daha kolay olur. Çünkü kolaydan zora doğru gidiyorsunuz. İlk başta kolay soruları yapıyorsunuz. Eğer ki o kolay ve orta sorularda da yapamadığınız varsa onları tamamlayıp yeni nesil sorulara geçin. Aa çözdüm bitti değil. Yeni nesil soruları o şekilde geçin. Kaynak önerisi de <laughs> yapabilirim çünkü çok kaynak kullandım. Din için bile 9 tane farklı kaynak <laughs> kullanmıştım. O yüzden bol bol kaynak önerim olabilir. Eğer ki kaynak önerisi istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Dördüncü madde deneme. Bunu söylemek için biraz erken aslında. Aslında değil. Yani bana göre değil ama bazı arkadaşlarıma göre erken. Deneme son 3 ayda. 3 ayda çok çok önemli. Yani ben evde olduğumuz süreçte hem kendim alıp yapmıştım hem de dershanemiz online bir şekilde yapmıştı. Online'lar ne kadar işe yaramasa da evde yaptığım, kendi kendime yaptıklarım daha çok işe yaramıştı. Ama bizim kursumuz ilk başta 3 haftada bir yapıyordu. Daha sonrasında 2 haftada 1'e geçti. Korona süreci olmasına rağmen online'dan her hafta yapmaya devam ettiler. Siz de eğer ki tabii ki deneme yapmak için bir dershaneye gitmenize gerek yok. Evden yani kırtasiyeden deneme alıp kendiniz de evde yapabilirsiniz. Çünkü deneme yapıp o yanlışlarınızı tespit etmek, hangi soru tiplerinde yanlış yaptığınızı görmek çok çok önemli. Ve denemeler arasındaki bana göre en önemlisi de TÖDER ve Öznebir. Bunları genellikle dershaneler yapıyor. Yani dışarıdan bir yerden satın alamıyorsunuz. Ama dershanede okumasanız bile bir dershaneye gidip dışarıdan katılım sağlayabiliyorsunuz belli bir miktar vererek. Ki bunlara kesinlikle katılın çünkü bunlar Türkiye genelinde olan şeyler. Türkiye'deki sıralamanızı görmeniz amaçlı çok işinize yarar. Beşinci madde stres. Stres LGS'nin ana parçası aslında. Sene içerisinde benden daha yüksek alan arkadaşlarım vardı. Benden daha iyi olan dersleri vardı. Ama sınav esnasında çok heyecanlandıkları için daha kötü liselere gitmek zorunda kaldılar. Stresinizi kontrol etmek adına birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü stresten ben de çok muzdarip oldum. Stresinizi kontrol ettiğiniz zaman ve kontrol etmeyi öğrendiğiniz zaman aslında her şey daha da kolaylaşıyor. O yüzden stresinizi kontrol etme adına ben size birkaç tane öneri vermek istiyorum. Bunların hepsini ben yapmıştım ve işime yaramıştı. Birincisi nefes egzersizleri. Nefes egzersizlerini rehberlik Hocalarımızla da yapmıştık. Ama YouTube üzerine yazdığınızda da büyük ihtimalle çıkar. Nefes egzersizlerini sınav esnasında bile yaptığımı söyleyebilirim. Çünkü insanın içini ferahlatan ve rahatlatan bir olay. Bence nefes egzersizlerini kesinlikle yapın. Eğer ki YouTube'da varsa ben aşağıya bir yere linkini koymaya çalışacağım. Nefes egzersizlerinin yanında meditasyon da çok işime yarıyordu. Nefes egzersizlerini hem de meditasyonu gece yatmadan önce çokça yapıyordum. Hem daha rahat uyumamı sağlıyordu. Stresten uyuyamadığım zamanlar oluyordu. Ama meditasyonu yaptığımda ya da nefes egzersizlerini yaptığımda ya da ikisini de yaptığımda daha rahat uyuyordum. Yani 15 dakikanızı 10 dakikanızı ayırsanız bile o kadar rahatlayacaksınız ki bana inanın. <laughs> Karantina zamanlarında bir sürü şey keşfetme şansım olmuştu. Onlardan biri de yogaydı. Gerçekten yogayı yaptığımda hem nefes egzersizlerinden hem de meditasyondan daha iyi geldi bana. Hem bedeninize iyi gelen hem de zihninizi rahatlatan bir aktivite. O yüzden bence kesinlikle deneyin. Ben Elvin Levinder'in kanalından yapıyordum. Yaptığım birkaç tane yoga vardı. Onları da aşağıya koymaya çalışırım. Okulunuzdaki rehberlik hocalarından yardım almak. Bu bana göre en son çare. Çünkü nefes egzersizleri, meditasyon ve yoga dururken bir kişiyle konuşmak bana biraz daha ikinci, üçüncü planlarda geliyor. O yüzden en son çare olarak bence bunu denemelisiniz. Ama eğer buna hakim olamıyorsanız daha uzman bir kişiden yardım almanızı öneririm. Onun için de okuldaki rehberliklere gidebilirsiniz. Altıncı madde. Kendine zaman ayır. Eğer ki sınav sürecinde hiç kendinize zaman ayırmazsanız sene sonunda deli olarak çıkabilirsiniz. Ben mesela kendime zaman ayırırken hafta içlerinde yatmadan önce bir yarım saat 45 dakika kadar kitap okuyordum. Bu benim mesela zihnimi hem boşaltıyordu hem de zihnime iyi geliyordu. İkisi bir arada oluyordu. O yüzden hafta içleri bence kitap okuyabilirsiniz. Hem okuyamıyorum durumu da olmaz. Yani yarım saat yatmadan önce bir yarım saat pijamalarınızı giydikten sonra yatağın içinde bile okuyabilirsiniz. Hafta sonları ise kursum vardı benim hafta sonları. Kurstan geldikten sonra mesela sitcomları çok izliyordum. Ya da bir film izliyordum. Eğer ki o gün çok kafam doluysa, matematik dersinden falan çıktıysam film izliyordum. Zaten 1,5 saat, 2 saatim oluyordu. Ondan sonra daha temiz bir beyinle ders çalışmaya başlıyordum. Yani benim LGS sürecinde kendime zaman ayırmalarım kitap okumak ve film izlemekti ya da sitcom izlemekti. Bence bunları size deneyebilirsiniz. 7. Hata defteri. Hata defteri benim sene başında kullandığım ama daha sonrasında okul, kurs, dershane falan derken aksayan bir sistemdi. Ama karantina zamanlarında tekrardan bu özelliği geri kazanmıştım. Ve en son zamanlarda biliyorsunuz ki yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 4 ayımız vardı. Karantinada 4 ay geçti.
4 ay boyunca denemede çözdüğüm için denemede çıkan yanlışlarımı hata defterine yapıştırıyordum. Soru çözüp yanlış çıktığında hata defterime yapıştırıyordum. Daha sonrasında onları hocama atıyordum. Ve bu şekilde de hocam bana cevabını yazdığında ben de onun kenarına yazıyordum. Hata defteri hangi konulardan yanlışlarınızın olduğunu, hangi soru tiplerinden, hangi dersten daha çok yanlışınızın olduğunu anlamanızı sağlar. Hem o konu hakkında eğer ki bir formülü varsa onu da yanına not olarak düşebilirsiniz. Hata defterini açıp baktığınızda işinize yarayabilecek bir şey. Ve o keserken, yırtarken cidden hiçbir şekilde sinir, stres hiçbir şey kalmıyor. Stresinizi bu bile atar yani, o kadar söyleyeyim. 8. Kelime ezberi. Ders ders konuşmayacağımı söylemiştim ama matematik <laughs> hakkında konuştum. Bari İngilizce hakkında da konuşayım dedim. İngilizce'de LGS bazında ele aldığımızda zaten dil bilgisi sormuyorlar. Kelime bilgisi ve soru kalıpları soruyorlar. Soru kalıplarını bildiğinizde ve kelime bilginizde olduğunuzda zaten İngilizceden direkt full çekersiniz. Hiçbir şekilde sıkıntınız olmaz. Ama kelime ezberlerini düzenli bir şekilde ve tekrar ederek yaparsanız bu sizin işinize yarar. Yani işte bir ay yapayım bir ay yapmayayım derseniz o zaman aklınızdan silinir ve sınav zamanında da çok aklınıza geleceğini düşünmüyorum. Mesela bizim kursumuz her güne 10 kelime ezberi veriyordu. Diyordu eğer ki ezberlenecek kelimenizde kalmadıysa tekrar yapın diyordu, o kelimelerin üzerinden tekrar geçin. Ben mesela bir hafta ezber yapıp bir hafta tekrar yapıyordum. Bu şekilde kafama daha çok işliyordu. Bu taktiği, taktik değil aslında yani yöntemi size de önerebilirim. 9. Kütüphane. Benim LGS sürecinde en verimli geçirdiğim zaman kesinlikle kütüphanede oluyordu. Çünkü zaten sessiz bir ortam. Herkes ders çalışıyor. Herkes ders çalışırken siz telefona bakınca bir suçluluk duygusu oluşuyor. Telefona da bakamıyorsunuz. O yüzden en verimli geçirdiğim zamanlar kütüphaneydi. Ben genellikle dershanemizin kütüphanesine gidiyordum ama illaki kütüphaneye gitmek için <laughs> dershaneye kaydolmanıza gerek yok. Halk merkezleri de çoğu ilçede var. Ve 10. maddemiz, son maddemiz. Hocalarınıza bol bol soru sorun. Onları darlayın. Darlamayın tabii şimdi de. Mesela ilk konuştuğumuz konuyu hatırlayın. O 50 tane çözen çocuğu düşünün. 50 tane yeni nesil soru çözdünüz. Atıyorum 10 tane de yanlışınız çıktı. Onları hocanıza sormadınız. Bir daha 50 tane soru çözdüğünüzde yine 10 tane yanlışınız çıkar. Çünkü o geçmişte kalan 10 tane soruyu çözmediğiniz için yine o sorulardan yanlış yaptınız. Eğer ki hocalarınıza sorarsanız yanlışlarınızı öğrenirsiniz ve yeni bir soru tipi çıksa da onunla bağdaştırarak soruyu çözmeniz daha kolay olur. Mesela bazenleri bizim sınıf hocamız testlerimizi kontrol ediyordu. Testlerini kontrol etmeyenler vardı. Onlara çok kızıyordu çünkü doğru yanlışınızı öğrenemeyeceksiniz. Eğer ki doğru yanlışınızı öğrenemezseniz de yanlışınızı hocaya da soramazsınız. Hocaya soramazsanız da hiçbir gelişme kaydedemezsiniz. O yüzden hocalarınıza bol bol soru sorun. Keşke şuraya bir kunduz reklamı koyabilseydim. Ünlü bir YouTuber olmadığım için maalesef size kunduz kodu da veremeyeceğim. <laughs> Kusura bakmayın. Evet, 10 tane maddemiz bu şekildeydi. Sınav senesinde işime yarayan maddelerdi. Umarım bu bilgiler işinize yarar. Çünkü bunları yaparsanız bence sınavı kazanmaya 5 adım daha yaklaşmış olacaksınız. Yani bana göre ben bunları yaptığımda adım adım daha çok sınavı kazandığımı hissediyordum. Eğer ki başka bir sorunuz olursa ya da videonun devamını, ikinci partını, kaynak önerilerini falan çekmemi isterseniz aşağıya yazabilirsiniz. Benim için hiçbir sorun olmaz. Direkt cevaplarım. Zaten konuşmayı çok seviyorum. O zaman görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.